Y eşittir eksi fx fonksiyonunun grafiği. Gençler, y eşittir eksi fx fonksiyonunun grafiği, y eşittir fx'in grafiğinin x eksenine göre yansımasıdır. Yani x eksenini bir ayna gibi düşünün. Fonksiyon grafiğini x eksenine göre yansıtacağız. A x virgül y noktası fx'in üzerinde bir nokta olmak üzere B x virgül eksi y noktası y eşittir eksi fx'in grafiği üzerindedir arkadaşlar. Bakın birinci şekle dikkat edin. Kırmızı kare, kırmızı renkli f fonksiyonu eksi f olduğu zaman x eksenini ayna gibi düşünün. Onun yansıması mavi renkli fonksiyon grafiği. İkinci şekli yorumlayalım. Bakın yine kırmızı renkli f fonksiyonu, eksi f fonksiyonunun grafiği ise mavi renkli yine x eksenine göre yansıması olan grafik. Yine üçüncü fonksiyon grafiğine kırmızı renkli f fonksiyonunun grafiği yine x eksenine göre yansıması olan eksi f fonksiyonunun grafiği. Yine dördüncü şekle dikkat edin. Kırmızı renkli f fonksiyonunun grafiği eksi f olduğu zaman yine x eksenine göre yansıması olan eksi f fonksiyonunun grafiği olarak bulunabilir arkadaşlar. Bir iki uygula yapalım. İşi daha iyi öğreneceğimizi düşünüyorum. Bir grafik çekiyoruz arkadaşlar farkındaysanız. Şöyle bir çekeyim. Sizler de takip edin ya da çizerek, yazarak çalışmaya çalışın. Burada fonksiyonumuzda arkadaşlar buradan gelmiş buraya. Bakın orijinal halde çizmeye çalışıyorum gençler. Yine buradan da buraya gelmiş. Bunları yazalım şimdi. Burası eksi altı. Burası eksi dörtmüş. Bunu da siyah kalemle yapacağım çünkü nokta nokta olacağı için. Şu şekilde bunları siliyorum. Eksi dört, orijin dört ve sekiz olarak vermişler. Burayı da arkadaşlar dört olarak vermişler. Burası x ekseni, burası y ekseni. Verilere göre y eşittir eksi fx fonksiyonunun grafiğini çizelim.
Gençler yukarıdaki kazanıma dikkat edecek olursanız nasıl yapmışız? X eksenine göre yansıması. O zaman ben hemen şunu biraz uzatıyorum. Şöyle uzatacağım çünkü x eksenine göre yansımasını alacağım. O zaman mavi kalem, bu defa yeşil kalemle yapalım. Renkli olsun isterseniz şöyle. He. Şimdi gençler bakın yansıttığınız zaman bu arkadaşımız buradan gelecek. Bakın eksi dörde kadar şuraya kadar gelecek birincisi. Buradan buraya gidecek. Sonra alacağım bunu elime. Buradan bu defa bakın yansıması olduğu için elimden geldiği kadar aynı yapmaya çalışıyorum. Sonra da buradan yine arkadaşlar buraya gidecek. Yine siyah kalemi alalım elimize. Şöyle yapıyorum ki farkında olmadan renk kalemleri de silmeyelim. O zaman arkadaşlar burası da eksi dört olmak zorunda. Bakın ne olmuş oldu bakalım şimdi. Şu mavi kalemle yazdığımız grafik fx grafiği, yeşil kalemle yazdığımız grafikte eksi fx grafiği olarak çizilebilir sevgili gençler. Bir uygulada yan tarafa yapalım. Bakın boşluk ayarladım orada. Y eşittir fx fonksiyonun grafiği üzerindeki fonksiyonunun grafiği üzerindeki nokta A eksi altı virgül ikidir. Buna göre y eşittir eksi fx fonksiyonun grafiği çizilirse A eksi altı virgül iki noktasının geldiği noktayı bulalım. Arkadaşlar bakıyorum şimdi. Bakın neler var elimde. Hatırlarsanız A noktası bir kere f fonksiyonu üzerinde olduğuna göre fx fonksiyonunu sağlar. Fonksiyonunu sağlar. Yani buraya yazdığınız zaman f eksi altı eşittir iki olarak yazılabilir. Bunu bir çerçeve içine alalım. Çünkü bize lazım olacak bu. Peki bana ne soruyor? Y eşittir eksi fx'i soruyor. Arkadaşlar eksi olacağı için y değeri değişecek. O zaman y eşittir. Hocam yine kalem unuttunuz. Evet, y eşittir eksi fx ise f eksi altı eşittir eksi iki olacak. Demek ki arkadaşlar neymiş? Bu B noktası diyelim buna. B noktası. Eksi altı virgül eksi iki noktasına gelir.
Buna göre y eşittir eksi fx fonksiyonunun grafiğini çizelim. Arkadaşlar bakın ne demiştik? Y, y eşittir eksi fx olursa y eşittir eksi fx fonksiyonunun grafiği y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinin, gençler mavi kalem yazacağım, x eksenine göre yansımasıdır. Yani x eksenini ayna gibi düşünüyor idik gençler. Ona göre yansıtıyorduk. Bakın bunu bir siyah kalın, kalın olsun yine. Şimdi o zaman yazıyorum bakalım şimdi. Eksi iki ikiye gelmiş ya. Şurada bakın dikkat edecek olursanız şurada bir nokta eksi ikiye ikiye gelmiş. Eksiyle çarptığımız için eksi iki. Eksi ikiye gelmek zorunda. Bu kadar basit arkadaşlar. O zaman çiziyorum şimdi renkli kalemi. Al Nevzat yine. Buradan buraya gelecek gençler. Buradan buraya. Bakın ne yapmış olduk? Yukarıdaki fx fonksiyonunun grafiğini aşağıda yansıtmış olduk. Geliyorum şimdi. Burada da arkadaşlar aynı çizmeye çalışacağım. Elimden geldiği kadar arkadaşlar bakın dikkat edecek olursanız şöyle. Şöyle getirdik. Şuraya geldi. Pardon. Muntazam çizmeye çalışıyorum gençler. Sonra buradan da bir okla şöyle gidecek. Neymiş burası arkadaşlar? Bu da eksi fx fonksiyonunun grafiği olarak yazılabilir. Yani ne yapmış olduk gençler? Bakın burada bir iki tane ufak teferruat söyleyeyim. Yani test sorularında size işinize yarayacak. Bir buradaki noktayı baz aldım. Eksi olduğu için aşağı attım. Bir de şuradaki noktayı baz aldım. Eksi olduğu için aşağı attım. Diğerleri zaten ona göre yansıma gibi ayna, x ekseninin ayna gibi düşünün. Yansıma gibi çizmiş olduk. Buna göre y eşittir eksi fx fonksiyonun grafiği çizilirse a eksi dört virgül altı noktasının ötelendiği noktayı bulalım. Arkadaşlar a eksi dört virgül altı noktası y eşittir fx fonksiyon grafiği üzerinde olduğuna göre olduğuna göre renkli kalemle yaz Nevzat. Bakın güzel güzel yazıyorum. Denklemi sağlar. Bu kadar. O zaman şu anlam ifade etmez mi o zaman? O zaman f eksi dört eşittir altıdır. Bunu renkli kalemle şöyle bir çerçeveleyelim gençler. Çünkü biz birazdan kullanacağız bunu. Peki bana fonksiyon vermiş. Yeni bir fonksiyon vermişler. O fonksiyon da neymiş? Y eşittir eksi fx fonksiyonu.
Doğru mu? Buna hx diyelim. Gençler bakın hx eşittir eksi fx'miş. Eksi ile çarpmışlar. O zaman yazıyorum. Diyorum ki bakalım şimdi f eksi dördü bildiğim için x eşittir eksi dört için gençler yok için virgül koyalım artık oraya. H eksi dört eşittir ne olacak arkadaşlar? Eksi f eksi dörtten h eksi dört eşittir f eksi dört altı idi. Eksi altı olacak. Demek ki buraya da şöyle yapabilirsiniz. Buna b diyelim. B noktası eksi dört virgül eksi altı noktası olur. Buna göre elde edilen yeni grafiğe ait fonksiyonu bulalım. Arkadaşlar bir y eşittir fx fonksiyonunun grafiğinin önce x eksenine göre simetri alınıyor. Yani yansıtılıyor. Hatırlarsanız ne demiştik? Bakın şöyle bir ufak hatırlatmalar yapmak istiyorum. Uygun görürseniz şöyle bir fonksiyon grafiği çizeceğim. Burası x ekseni, burası y ekseni olsun. Herhangi bir fonksiyon çizeceğimiz zaman gençler şöyle değişik bir grafik olsun. Aşağıda aynısını çizebileyim çünkü yansımasını. Sonra rezil olmayalım değil mi? Bu o orijin. Bunun arkadaşlar renkli kalemle alıyorum. F eksi x fonksiyonu sorulursa burada bakın şöyle olacaktı hatırlayın. Şöyle gelecek buradan şöyle gidecekti. Bu da eksi f fonksiyonu. Yani buradan çıkan sonuç şu. Demek ki önce x eksenine göre yansıması alınıyorsa y eşittir fx fonksiyonunun x eksenine göre yansıması gençler ya da simetri yansıması. Renkli kalemle yaz Nevzat. Y eşittir eksi fx olacaktı. Burayı güzel yazamadım gençler. Bakın ne kadar dikkat ediyorum sizler için. Eksi fx olacak. Değil mi? Bunu zaten yazmıştık kazanımlarımızda. O zaman yazıyorum. Yeni fonksiyonumuza hx diyorum. Hx önce eşittir gençler. Eksi fx olmuş. Sonra diyor ki y ekseni boyunca dört birim aşağı. Arkadaşlar dört birim aşağı olduğuna göre demek ki kx diyelim buna da. Artık yeni fonksiyonumuz eksi fx idi zaten. Bir de eksi dört aşağı kaydırdık. Demek ki eksi fx eksi dört olarak bulmuş olursunuz. Bunu da şöyle bir çerçeveleyebilirsiniz sevgili gençler. Buna göre y eşittir eksi fx fonksiyonunun grafiğini çizelim. Arkadaşlar artık olayı öğrendik. Y eşittir eksi fx fonksiyonunun grafiği, y eşittir eksi fx fonksiyonunun grafiği. Bakın ısrarla tekrar tekrar yazıyorum ki iyice öğrenin diye. Fonksiyonunun grafiği y eşittir fx fonksiyonunun Grafiğinin renkli kalemle yaz Nevzat. X eksenine göre yansımasıdır. Bunu artık biliyoruz. X eksenine göre yansımasıdır. Yani x eksenini ayna gibi düşünelim. Ayna gibi düşünelim. Arkadaşlar bunları kazanımlarımda çok değindim ama yine de farkındaysanız ısrarla güzel güzel anlatıyorum. Şimdi o zaman alıyorum şimdi bakalım neler var. Bakın eksi dört noktasından baz alıyorum önce. Şuradaki noktayı baz alıyorum. Ne olacak burada arkadaşlar? iki birim olduğu için şuraya kadar gelecek bakın. Biraz çizeyim şöyle. Şuraya geldik. Sonra buraya gelecek. Bakın aynadaki görüntüsü gibi çiziyorum. Buraya gelecek. Sonra düz çizgi yani sabit. Sonra buraya gelecek. Hocam harika çiziyorsunuz. Teşekkür ederim gençler. İnanın zevk alarak çiziyorum çünkü sizlere daha çok faydalı olmak için. Burada burası çok önemli gençler. Şuradan gelecek böyle. Heh, güzel oldu. Yani fena olmadı, güzel oldu derken de fena olmadı. Şurada böyle gidecek gençler. O zaman ne diyoruz buna? Sevgili gençler, eksi fx fonksiyonun grafiği de bu olmuş olur.